Arkadaşlar merhaba. Tekrardan hoş geldiniz. Yaklaşık bir hafta on gündür tatildeydim. Seraya yeni geldim ben de şimdi. Yaklaşık on dakika falan oldu. Hemen bir video çekeyim dedim. Bir önceki videodan tekrardan kıyas yaparak ürünlerin e, büyümesini siz de yani kıyaslayabilirsiniz bir önceki videoyla. Gördüğünüz gibi gayet sağlıklı bir şekilde büyümeler devam ediyor. Burada fidelik alanımız. Fidelerimiz bu şekilde viyollerde geliyor. Bunları arkadaşlar havuzlara dikiyorlar. Bu seramızda bu iki tarafta fidelik alanı yapmıştık. Sonradan burayı tekrardan N F T'ye çevirdik. Bu tünel ve şu tünel. Muhtemelen bu iki tüneli de, yani bu tüneli de yine N F T kanallarla şey yapacağız. Çünkü şu üç tane havuzumuz bize yetiyor şu anda. O nedenle dolayı yani kapasite artırımına gidiyoruz burada. Arkadaşlar yaklaşık yani bir aydır kıvırcık fiyatları inanılmaz yüksek. Hani vatandaş için ee, çok iyi değil ama bizim için gerçekten çok güzel. Gerçekten fiyatlar hani şu anda üç liranın altına vermiyoruz uzun bir süredir. Bu da neredeyse minimum bire iki, bire üç kazanç elde etmek demek. Şu anda memnunuz. Bugün hava bayağı yağmurlu. Kış hazırlıklarımızı yaptık. Hazırlıklardan kastım fide cinsini değiştirdik şu anda. Ve kış demek nem demek ve bizde mildiyo hastalıkları olabiliyor. O nedenden dolayı e, ilaç programımızı da e, uygulamaya başladık şu anda. Herhangi bir hastalıkla karşılaşmak istemiyoruz. Fiyatlar da böyle gidiyorken şurada da hasatlık ürünlerimiz var. Onları da göstereyim size. Bu ürünler de muhtemelen ee, önümüzdeki hafta pazartesi, salı gibi hasat edilmeye başlanacak. Şöyle yukarıdan da bir çekim yapalım.
Bu da diğer seramız üç bin metrekarelik. En azından şöyle bir göstereyim de alanın, daha önce video izlememiş arkadaşlar üç dönümlük alanın ne kadar olduğunu görebilmesi açısından buradaki ürünlerimizde gördüğünüz gibi gayet sağlıklı, hasata gelmiş durumda. Önümüzdeki hafta tekrardan, yani şu anda bir aydır non-stop her gün ürün çıkartıyoruz. Yani çok şükür her gün ürün çıkartabiliyoruz. Yani e, bu işte şöyle bir şey var. Yani çok sıcaklarda ne yapacağınızı, çok soğuklarda ne yapacağınızı biliyorsanız, hangi uygulamalara, hangi fideyi kullanacağınızı biliyorsanız çok da fazla sıkıntı yapmıyorsunuz. Bu işte tabii ki de fire var. Yani sonuçta bu bir canlı. Hastalanan oluyor, zayıf olan oluyor vesaire oluyor ama asıl önemli olan burada e, işi bilmek, doğru zamanda doğru uygulamayı, doğru fideyi kullanabilmek. Şöyle şuraları da gösterelim. Şu anda ekili e, yetmiş bin adet ürünümüz var. Havalar tabii soğuyor. Şimdi bitkilerin gelişim süreçleri yazın otuz günlerden işte otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş günlere kadar çıkacak soğuk günlerde. Ondan sonra tekrardan işte e, Mart ayı gibi bu süreç tekrardan aşağı düşecek. İşte kırk, otuz beş, otuz günlere kadar. Pazarın talebine göre ürünleri aslında biraz da kaç gram sattığınızla alakalı bir durum bu. Yani müşteriniz altı yüz elli, altı yüz elli gram civarında istiyorsa aslında ben pek o, o tarz müşterilerle çalışmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Bu ürünün yani satılması gereken gramaj maksimum beş yüz gram. Ürün çünkü yaşlı bir ürün piyasaya sunmuş oluyorsunuz artık belli bir süreden sonra. Ürün gramajı beş yüz grama geçtikten sonra yaşlı bir ürün, daha kart bir ürün. O yüzden e, bu iş yani alıcı olan kişi de firma ya da her kimse, manav, pazarcı, ya bunun biraz bilincinde olması lazım. E, biraz daha genç ürün, e, daha lezzetli oluyor zaten. E, çünkü şöyle, e, şu ürün bence çok büyük bir ürün pazarda. Yani bana kalacak olursa şundan, yani bir kıvırcığı aldığınız zaman bir kere salata yapmanız yeterli olması lazım. Zaten diğer yani salata yapıp geri geriye koyduğunuz zaman ürünü, o ürünün zaten yaprakları e, sararıyor, bir şeyler oluyor ürüne. İkinci salataya kullanamıyorsunuz, kullanırsanız çok azını kullanabiliyorsunuz. Aslında en mantıklısı alıp bir salata yapıp e, kıvırcıkla işinizi bitirmek. Olması gereken Avrupa'da birçok ülkede aslında e, yapılan uygulama bu şekilde evlerde. Ama bizde maalesef işte ürüne iki lira veriyorsam en büyük ürünü alayım. E, dolaba koyayım. E, dolap da zaten çok yer kaplayan bir ürün. Yani yer açısından bile aslında çok mantıklı diye baktığınız zaman. Her, her şeyi bir kenara koyuyorum.
Bu işte en önemli, yani en önemli şey sera kurulumu. Herkes bir şekilde sera kuruyor arkadaşlar. Bitkiyi büyütebilmek, sağlıklı bir şekilde üretebilmek. Geri kalan her şeyi bir şekilde dediğim gibi bütün firmalar, herkes seracı olmuş zaten. Herkes sera kurabiliyor. Ürün yetiştirebilmek on iki boyunca topraksız tarımda her zaman söylediğim gibi devamlılık, süreklilik çok önemli. Yani iki üç ay ara vermek gibi bir şey söz konusu değil. O zaman toprakta tarım yapın. Daha mantıklı yani. Hani yazın yapmayacaksanız sıcaklarda, kışın çok soğuklarda üretim yapmayacaksanız bu işi toprakta yapın. Bu kadar masraf etmenize zaten gerek yok. Şu anda yine geçen hafta sera fiyatları aldık. Yani sıfır seranın şu anda karkasına, yani galvaniz seranın yüz kırk bin lira para istiyorlar. Naylonuydu, işçiliğiydi, içinin kurulumuydu. Yani üç yüz elli bin liralar vesaireler gerçekten hani üç yüz elli bin liralara bile zor kuruluyor bir sera. Tabii ki bu bahsettiğim sera bizim topraksız tarım için önerdiğimiz sera. Normalde standart bir serayı kurabilirsiniz ama işte bunda havalandırması vesairesi e nasıl olur, nasıl biter? Ya bunu bilemiyorum yani. Hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Şöyle devam edelim. Bu sol taraftaki ürünlerimiz de e, hasata gelmek üzere. Dediğim gibi şu anda e, kıvırcık gerçekten para ediyor. Yani gerçi birçok üründe öyle. Yani Iceberg marul da şu anda yani on liraya falan satılıyor şeyde. Iceberg marul yani şu anda on T L civarında marketlerde. Korkunç fiyatlar bana soracak olursanız. Ya tabii ki hani e, biz para kazanıyoruz fakat yani bunun da bir limiti olmalı bence. Yani bu on lira olmamalı. Maksimum altı lira olmalı yani en şey döneminde. Fakat şu anda on liralarda kıvırcık bile dokuz liraları gördü ki ben bu işi yaptığımdan beri böyle fiyatlarla hiç karşılaşmadım. Geçen işte e, tatil dönüşü Çanakkale'ye gittim. Çanakkale'de de işte e, bizim akrabalar tarımla uğraşıyor. Çeltik yapıyorlar. E, onun haricinde slash yapıyorlar mısır. Arpa buğday ekiyorlar. E, onlar da gayet memnun tarımdan. Gerçekten yani bire iki, bire üç kazandıklarını söylüyorlar. Aldıkları ekipmanları falan dün gezdim gördüm. Video çekme fırsatım olmadı fakat Tarım doğru yapıldığı sürece gerçekten doğru sektör. E, bilenlerle, yani böyle ben yap, dediğim gibi hani YouTube'dan kitap okuyarak falan deneme yanılma yöntemiyle de yapılabilir. Fakat ne kimsenin bu kadar vakti var, ne kimsenin bu kadar parası var. O nedenden dolayı e, bu güzel sektöre girilecekse bilenlerle, uzmanlarla, e, bu işin know-how'ına para ödeyerek, e, çünkü şöyle oluyor, bunu da tekrarlıyorum, kusura bakmayın. Yani şimdi beş on bin lira para vermekten kaçınıyor insanlar. Fakat bir dönümde bir hasat kaybınız demek arkadaşlar yaklaşık kırk bin liraya yakın, kardan da zarar ettiğiniz için kırk bin liraya yakın bir zarar etmeniz demek. Bir dönümden bahsediyorum. O nedenden dolayı işte, e, danışmanlık almak ya da yurt dışına gitmek, bu işi yurt dışından öğrenmek, yani bu tarz şeylere para harcamaktan kaçınmayın. Harcamak istemiyorsanız da bu işi bence yapmayın. Çok keskin bir çizgi bence bana soracak olursanız bu. Ama paranız vardır, ben deneme yanılma yapacağım diyorsunuzdur. Hiç problem değil diyorsanız hay hay yapabilirsiniz. Fakat hani ben ilk serayı kurduktan sonra ilk hasattan itibaren hiç kaybım olmasın, bu işi gerçekten kurallarıyla yapayım diyorsanız e, bilgi almak zorundasınız. Biz de aldık çünkü. Hani biz de bunu kendimiz, e, kendi tecrübelerimiz tabii ki de oldu burada ama fakat biz bilgiyi satın aldık bir şekilde. Kendi tecrübelerimizle bunu harmanladık. Ortaya da böyle bir şey çıktı. Yani şükürler olsun. E, minimum kayıplarla e, biz üretimimize yaklaşık da dört buçuk yıl oldu devam ediyoruz. E, konuyla ilgili dediğim gibi yardım almak isteyen arkadaşlar olursa Instagram adresim, aşağıya yorumlar kısmına Instagram adresimi bırakacağım. Oradan e, direkt mesaj yoluyla sorularınızı sorabilirsiniz. Hem danışmanlık konusunda hem bilgi almak konusunda e, elimden gelen yardımı yapmaya hazırım. E, kendinize dikkat edin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.